Okulunuzda.
Sadık Aydemir, Marmara Üniversitesi İlahiyat öğrencisiyim. Sorum Celal Hoca'ya ve onun gibi
Bir arkadaşımızın sorusunu dinleyelim hocam. Buyurun.
Pardon.
düşünen inanç, yani inanç yönünden veya fikir yönünden aynı düşünceye sahip olan arkadaşlara soracağım.
Çok özür
Yani dünyanın yaratılışını bir tesadüf olarak mı görüyorsunuz? Ya peki o, yani yaratılış olarak görüyorsanız, yani sizin tesadüf olarak görüyorsanız sizin şu an orada olmanız ne peki?
dilerim. Tesadüf, tesadüf. Ya. Tesadüf.
Yani Allah'a inan Allah'a inanmıyor musunuz?
Tamamen.
Bir şey soralım. Peki bu nimetlerin, yani size verilen nimetlerin veya size verilen bu aklın nereden geldiğine inan- inanıyorsunuz? Yani bunu size veren kim? Yani affedersiniz bir yani ata olarak gör...
Yok öyle birisi. Yok öyle birisi ya, bunlar kendi kendi...
Bir, bir saniye, bir saniye bir şey de, sözümü getireyim.
Bak.
Yani siz atanızı bir maymun olarak görüyorsunuz. Yani
Hayır dedim evladım, benim atam başka bir primat. Yani maymun.
peki başka bir saniye, bir saniye. Başka bir primatsa yani o primatların eşleşmesinden doğan şey niye primat olarak değil de insan olarak meydana geliyor?
Teminden beri onu anlatıyoruz. Dinlemiyorsun herhalde. yedi milyon sene evvel Afrika'da ta elli beş milyon sene evvel ilk defa ortaya çıkmış primatlar diye bir grup canlı var. Bu primatlar içerisinden bir tanesi diğerlerinden ayrılıyor. Şimdi bakın, insan maymundan gelmiştir demek yanlış bir laf.
Yani siz atanızı bir maymun olarak görüyorsunuz. Yani
Hayır dedim evladım, benim atam başka bir primat. Şimdi bakın, insan maymundan gelmiştir demek yanlış bir laf. Çünkü bugünkü maymun aynı insan gibi gelişmiş bir hayvan.
Ben Eyüp Çakır, İstanbul Kültür Üniversitesi Moleküler Biyoloji Genetik öğrencisiyim. Ee, şimdi e, inanmayan bir insana Kur'an-ı Kerim'den bir şeyler e, söyleyerek bir şey anlatamazsınız. Ben buradan bilimden, yani hani gerçek olgulara dayanarak bir şeyler anlatmak istiyorum. İnsan, e, Sayın Celal e, Şengör, insanın ilk atasının e, primatlar olduğunu söylüyor. Ve primatların maymunlar ve insanlar olarak birkaç e, cinslere, türlere ayrıldığını sö- söylüyorsunuz. Peki türlerin çoğalabilmesi için verimli döl verebilmesi gerekiyor. Bu, türlerin çoğalabilmesi için verimli döl verebilmeleri gerekiyor. Yani aynı tür olması gerekiyor. Peki,
Ha bir dakika. Bir dakika. Aynı tür olabilmesi gerekiyor ama mütasyon olursa ne olacak?
hayır. Mutas, mutas, tamam.
Değil mi? Mütasyon olsa ne olacak?
Değişim uğrar.
Mutasyondan bahsetmiyorum. Şu anda e,
Ha şimdi ama çok mühim. Değil mi? Ya çünkü o zaman türleşmeyi açıklay...
atla eşeği döllediğiniz zaman
Siz mesela Darwin'in türleşmeyi açıklayamadığını biliyorsunuz. Değil mi? Hugo de Vries'in işidir o. Siz mikrobiyoloji öğrencisisiniz.
bir saniye. He. E, yani aynı tür oluşması gerekiyor. Bu, peki o zaman e, dişi ara formla, hani oraya maymun demek istemiyorum, ara form diyelim. E, dişi ara formla erkek ara formun bu kadar uzun bir zamanda aynı anda evli olması gerekiyor. Değil mi? Aynı anda evli olması gerekiyor ki verimli döl verebilsin.
Doğru değil arkadaşım.
Bu da insanların şu anda olmayacağı anlamına geliyor.
Hayatım bu doğru değil dediğin. Yani bilime tam ters bir laf söylüyorsun. Bilimin bulduğu bu değil.
Hayır, bunu bunu ilkokul dördüncü sınıftaki çocuk bile biliyor.
Hayır.
Atla eşeğin döllendiği zaman verimli döl vermiyorlar.
Ama at, ama hayatım bak, atla eşek sorunu değil bu. Ha, bak atla eşek sorunu değil.
Tekrar nesillerini devam ettiremiyorlar.
Çünkü burada burada bir tür var.
Değil mi? Bu türün belli bir genetik yapısı var. Tamam mı? Bu genetik yapıya sen herhangi bir nedenle ötürü müdahale edersen artık o türün parçası değil bu. Tamam mı? Bu belli bir karakter kazanıyor. Ha ondan sonra müsaade eder misin? Ondan sonra gidiyor başkasıyla çiftleşiyor. Genetik yapıya müdahale ettiğin için bu çocuğa geçiyor. Değil mi? Şimdi bunu adım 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 götürdüğün zaman nereye gidiyorsun? Önce canlıdan ırka, ırktan türe. Belirli bir miktar bunlar ayrıldıktan sonra abi bakıyorlar artık çiftleşemiyorlar. Değil mi? Bir adımda olmuyor bu.
Demek demek istediğim de o, bu kadar geniş bir zamanda mutasyonlar farklı farklı etkiler bütün bireyleri. Bunu da
Mutasyon o kadar çok birey var ki onu dedim milyonlarca.
belli bir noktadan sonra e, türleşecek bir canlı.
Ha, ama
Peki e, bu mesela e, iki, iki canlının aynı anda türleşebilmesi, hani iki cinsin, iki, dişi ve erkek e, ara formun aynı anda türleş, türleşebilmesi için, hani sonunun gelebilmesi için hani bu arada bu arada üremeleri gerekir.
çocuğum adımlar bak türleşme bir adımda olmuyor.
Hani
Şimdi senin yaptığın
Tam tam
üremeleri için de
hata şu.
soru, tam bir dakika hocam, tam sorusunu alalım arkadaşım. Yani sonuçta siz neyi e, yani neye doğru bulmadığınızı söylüyorsunuz? Hangi konuyu ve neyi soruyorsunuz?
İki değişik tür şey
ben ben
Tamam.
üretemez diyor.
eğer e, evrimin böyle olduğunu, hani primatlardan hani iki tane maymun e, maymun ve insan, insanlara doğru geldiğini hani <laughs> söylüyor.
Somut olarak. Tamam.
Eğer böyle olsaydı şu anda insanlar olmazdı demek istiyorum. Hani e, çünkü
Tamam.
Ama öyle değil. Çünkü bütün canlılar çok küçük adımlarla gelişiyor.
Evet.
Ve belli bir süre sonra çiftleşemez hale geliyor.
Primatların eşleşmesinden doğan şey niye primat olarak değil de insan olarak meydana geliyor?
Teminden beri onu anlatıyoruz. Dinlemiyorsun herhalde. Çünkü bütün canlılar çok küçük adımlarla gelişiyor.
Evet.
Ve belli bir süre sonra çiftleşemez hale geliyor. Bunun için coğrafi ayrım lazım. Zaman içinde ayrım lazım.
neden belli bir süre sonra, o belli bir süre sonra ne, ne demek yani, hani e, biri önce biri sonra.
Milyonlarca sene demek.
E peki o bir canlının belli bir ömrü var.
Milyonlarca sene demek.
Yani çiftleşmesi için belli bir süresi var.
Hayatım adım adım ha ama yani türleşme eğer bir nesilden öteki nesle olsa her Allah'ın günü evrim bayramı yapmamız lazım. Öyle bir şey yok.
Onu demek istemedim zaten. Ben aynı şey aynı şeyleri söylüyoruz ama siz yanlış anlıyorsunuz.
E onu diyorsun teminden beri. Hayır bak.
Yanlış yere çekiyorsunuz belki de.
Bak ben yanlış yere çekmiyorum. Ben şunu söylüyorum.
A- aynı şeyleri söylüyorsanız mesele yok. Başka aynı şeyleri söylemeyen arkadaşlara gidelim.
Hayır. Ben ben akıllı tasarımcıyım. Ben hani şey
Tamam.
Ya o saçma sapan bir şey yani. Hani ya vazgeç ondan.
Sınıfta çaktım.
<laughs> Evet.
Peki.
Yani siz atanızı bir maymun olarak görüyorsunuz. Yani
Hayır dedim evladım, benim atam başka bir primat. Yani maymun.
peki başka bir saniye, bir saniye. Başka bir primatsa yani o primatların eşleşmesinden doğan şey niye primat olarak değil de insan olarak meydana geliyor?
Teminden beri onu anlatıyoruz. Dinlemiyorsun herhalde.
Ya yok dinliyorum da ben size onu sormak istiyorum yani.
Bak, bak gayet basit. Mütasyon diye bir olay var.
Yani değil mi? Sen ilahiyat öğrencisi misin?
Din kültürü öğretmenliği.
Dil kültür.
Evet.
Ha, dil ve kültür öğrenirken istirham edeyim. Arada bir biyoloji derslerine de gir. O biyoloji derslerinde sana mutasyonun ne yaptığı anlatılır.
Ama alıyorsunuz herhalde biyoloji dersleri değil mi?
Yok.
Almıyor musunuz?
Almıyoruz.
İşte ya bütün sıkıntı oradan kaynaklanıyor. Yani onu alırsan öğrenirsin.
Bir şey daha devam edeceğim. Peki yani şu an yeryüzünde yani yeryüzünde yapılan yani yeryüzünde Allah tarafından yapılan değişmeleri yani kalkıp da bir evrim olarak
Allah tarafından olduğu ne malum be evladım, onu soruyorum sana.
ahenk ve nizam içinde yani ayetler var, ayet yani ayetler
Yok öyle bir şey. Ahenk ve nizam falan yok.
Kardeşim sen de, sen de Celal Bey'in dediğine inanma.
delil olarak yetmiyor mu size?
Bak ben ne diyorsam o da var.
İnanç, inançsız olmanızı gerektiren sebepler ne peki?
Ha?
Ya o şey değil ya.
Yani dinsiz olmanızı gerektiren sebepler ne?
Çünkü ben hayır ben hayatım
Yani bu dünya size yetmiyor mu veya daha daha çok şey mi istiyorsun?
Ya
yaptığım bilimde
Onu anlatmak istiyorum ben size.
Artık şey yapma.
din kitaplarında söylenileni
Sakin olun.
Bayındır, Bayındır Hoca
göremiyorum. Şimdi sen dersen ki efendim bu evrenin sonunda bize merhaba diyecek Aristo'nun tanrısı duruyor. Eğer görürsek başımızın üstünde yeri var. Değil mi? Hiç dert değil ya.
kısa kesti aslında.
Ha.
Sen de Celal Hoca'nın söylediğine inanma dedi.
Ya Celal, Celal, Celal Bey'in dediğine inanmayın. Gerçekten ben bunu inanarak söylüyorum. Yani çünkü tabii yani böyle böyle bir şey.
Ona hiç şüphe yok. İnanarak söylediğine hiç şüphe yok.
Tabii yani.
Ama bu İmam Hatip bilgisinin hanımefendinin rezalet olduğunu ben kendi gözlerimle inanamadım ya. Düşün, bilmiyor, düşünemiyor. Sayın Cumhurbaşkanımız iftihar ediyor. Bir milyonu geçen İmam Hatip öğrencisi olmuş. Çünkü sırf millete değil insanlığa ihanet ya. Yani düşünmeyen adam yetiştiriyorsun. Uğur Mumcu'nun güzel bir lafı vardı. Bilgisi olmayan adamın fikri olmaması lazım. Ama bizde fikir bol, bilgi yok. Biz hazırlopçuyuz. Birisi bize söylesin, onun için dini seviyoruz. Bu siyasi akımları seviyoruz. Sağcı, kimisi sağcı, kimisi solcu. Bir adam bana gelip efendim ben solcuyum veya ben sağcıyım dediği zaman ilk söylediğim benim Allah kurtarsın diyor. <laughs> Yani değil mi? Ha inşallah günün birinde beyniniz devreye girer. <laughs> Sayın Cumhurbaşkanımız iftihar ediyor. Bir milyonu geçen İmam Hatip öğrencisi olmuş maşallah. altmış binden bir milyona ulaşmış. Yani bunu sağlayan adamı ben olsam anında hapsederim. Bu çünkü sırf millete değil insanlığa ihanet ya. Yani düşünmeyen adam yetiştiriyorsun. Bir şeye mutlaka inanacak adam. Ben bir televizyon programında İmam Hatiplerin karşısındaydım. Hocaları da yanımda oturuyordu. Dehşete düştüm ya. Ve çok üzüldüm o çocuklar için. O televizyon programından sonra biz o çocuklarla dışarıda saatlerce sohbet ettik. İmam Hatiplilerle.